Merhaba arkadaşlar, ben Sercan Karabağ. Bugün sizlere laptopumda bazı modifikasyon işlemleri yapacağım. Peki bunlar nedir? Hemen size anlatmak istiyorum. Benim şimdi Lenovo Z500 IdeaPad notebook'um var. Kendisinin dahili 1 TB hafızası var. Fakat okuma hızları eski olduğu için, yani ortalama 7-8 yıllık bir bilgisayar, çok düşük oluyor. Ve bunlar oyun performanslarında, montaj veyahut da bilmiyorum yani çoğu şeyde bilgisayarın her şeyini etkileyebiliyor. Ben de bugün SanDisk'in şu 240 GB'lık SSD'sini aldım. Peki bu SSD'nin bize ne faydası olacak? Şu anda hard diskimiz yani ortalama 30-40 MB okuma ve yazma hızı veriyor. Bu cihaz saniyede 500 MB'a kadar okuma yazma hızı bize vaat ediyor. Hem bunu test edeceğiz hem de montajını yapacağım ben. Peki bunun montajı nasıl olacak derseniz, şimdi zaten ben kendi bilgisayarımın dahili hard diskini kullanmaya devam edeceğim. Peki bunu nasıl devam edeceğiz? Hemen şöyle size bunu da göstereyim. Bu parçayla. Bu parça DVD writer, artık biliyorsunuz günümüzde artık DVD writer kalmadı. Herkes USB diskler kullanıyor. Bunun yerine DVD writer'ınızı söküp bu parçayı takıyorsunuz ve bu parçadaki boşluk kalan yere de hard diskinizi veyahut da SSD'nizi nasıl isterseniz. Bunu takaraktan ikisini birlikte optimum bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Ben bunları aldım. Şunu ortalama 20-30 liradan bulabiliyorsunuz arkadaşlar internette arattırdığınızda. İki çeşidi var. Laptopunuzun kalınlığını öğrenerekten ona göre sipariş vermeniz gerekiyor. SanDisk'i de malum artık dolar kurundan dolayı geçen aylarda 230 liraya kadar bulabiliyordunuz ama ben 285 liraya zar zor buldum. Şimdi de SSD'mizin montajına geçelim. Arkadaşlar bu parçanın içine de tornavida seti geliyor ama ben önce kendi tornavidamı yapacağım. Yani korkmanıza gerek yok. Sadece biraz el becerinizin olması yeterli. Ben tabi açmışken şöyle size de göstereyim. Termal macun da aldım. İşlemcim ve ekran kartının termal macunu da yenileyeceğim. Çünkü bunlar size oyun performansında ve bilgisayar normal performansında da ekstra katkılarda bulunacak. Tabi püf noktaları olduğunda ben size bunları söyleyeceğim ama genellikle bu kısmı hızlandırarak geçeceğim arkadaşlar. Hemen buradan başlıyorum tornavidalarımı sökmeye. Arkadaşlar vidalarınızın kaybolmaması için yanınıza herhangi bir şey alın. Vidalarınızı onun içine atabilirsiniz. Arkadaşlar şuralara da şu şekilde ittirerek açabilirsiniz. Bunların içinden de vida çıkacak. Bu vidaları da sökmeniz gerekiyor.
Şunu da belirtmeliyim. Bu cihazı, yani bu işlemi yaptığınız zaman cihazınız artık garanti dışı oluyor. Yani bunu bilerekten yaparsanız daha iyi olur. Çünkü artık garanti kapsamına girmiyor. Yani yetkili servis sizin bu tornavidalarla oynadığınızı anlıyor arkadaşlar. Kesinlikle yani anlamaz, şey yapmaz gibi düşünmeyin. Anlıyorlar. Şurada bir problem, bir tornavidam var. Onunla uğraşıyorum. Büyük ihtimalle zaten bu laptop'tan önce işlem görmüş. Benden önceki sahiplerinde. Gördüğünüz gibi burada delme çatma bir tornavida atmışlar. Bakalım bunu çıkarmaya çalışacağım. Arkadaşlar ince uçlu bir vidayla bakın şuradaki deliklerden klavyenizi ittiriyorsunuz. Klavyeyi sakın çekmeye kalkmayın. Kırarsınız. Şuradan da şöyle itiyoruz. Zaten klavye geldi elimize. Hemen şöyle göstereyim size. Şurada. Şuradan da biraz daha ittirmem istiyor herhalde. Zaten tırnaklı arkadaşlar, bunları görüyorsunuz. Direkt çıktı. Bakın bu zaten şu vida DVD Writer'ın kutusunu tutan vida. Mesela bu vida arızalanmış. Yani boş dönüyor.
Gördüğünüz gibi fan bayağı bir kirli. Hard diskimiz burada. SSD'miz gördüğünüz gibi yuvası burada. Burada zaten vidalar da göndermişler. Bu vidalardan da destek alacağız ama ben hard diskimi bunun içine koyacağım. SSD'yi hard diskin yuvasına takacağım. Hemen size onu da göstereyim. Aynen. Tık diye oturması lazım. Bakın tık diye oturdu. Şimdi bunun kendi vidaları var. Bu vidalarda bunu hard diski biliyorsun taşınabilir bir cihaz bu. Sallanırken çıkmasını engellemek için.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi SSD'nin montajını tamamladık. Şöyle size göstermek istiyorum. Zaten tık oturdu. Şimdi de ben bunu sökeceğim. Bir termal macunumuzu çünkü yenilemek istiyorum. Gördüğünüz gibi bayağı bir tozlu. Buraları da şey yapacağım. Temizleyeceğim güzelce. Gördüğünüz gibi zaten termal macun falan bir şey kalmamış. Bayağı bir zarar görmüş buralar. Şimdi buraları bir temizleyeyim. Ondan sonra videomuza devam edeceğiz. Arkadaşlar şimdi ben bunları temizledim. Geçmişten kalan termal macunları. Şurada bir aldığım ufak küçük bir termal macun var. Buradan şimdi size uygulayacağım onu da. Yani çok değil, bakın bir mercimek başı kadar koysanız yeterli. Fazla koyarsanız eğer pinlerin altına kayarsa, yani akarsa daha doğrusu, macununuz ve bu sefer de hatta daha büyük sonuçlar, ekonomik sonuçlar çıkarabilir size. Şöyle ekran kartının üzerine biraz bırakıyorum.
Montaj işlemlerimiz tamam. Şimdi kapağı kapatıp bilgisayarımızı bir deneyeceğiz. Aynı şekilde zaten bakıyorum eksik bir de var mı diye. Takmadığımız yok. Aynı şekilde zaten direkt tık tık oturacak yerlerine. Arkadaşlar kapağı da kapattık. Şimdi vidalarımızı tekrar geri takacağız. Maalesef şu parçayı yeni aldığım şeye takamadım. Uyumlu olmadı. Kapağın kapanmasını engelliyordu. O yüzden onu takamayacağım. Önce iç tarafın parçalarından başlayalım. Bilgisayarımda maalesef daha önce açan kişi birçok yeri kırmış. Mesela şu CD writer yuva sabitleyicim kırık. İnşallah ileride bana problem yaratmaz. Oraya bir çözüm bulacağım sonra. Yani bu bilgisayarı tamir eden zamandaki arkadaşa saygılarımı ve sevgilerimi sunuyorum.
Son vidamızı sıkıyoruz arkadaşlar. Ve başarılı bir şekilde SSD montajımız tamamlandı. Şimdi ben buraları bir temizleyeceğim güzelce. Ondan sonra bu SSD'nin üzerine kurulum yapacağım. Bakalım nasıl olacak. Arkadaşlar montaj videosunun üzerinden bir gün geçti. Çünkü ben bunun üzerine daha Windows 10 kurdum. SanDisk'i yani SSD'yi formatladım. Onlara ayrıştırdım falan. Bir gün sürdü. Şimdi ben normalde 30 saniye falan buluyor bilgisayarın açılışı. Şimdi burada hemen bir canlı bir şekilde gösteriyorum size bilgisayarın açılış süresini. Başlattım. Bakalım kaç saniyede açılacak. Şöyle. Gördüğünüz gibi bilgisayar açıldı. Hemen şöyle parolasını da gireyim. Bilgisayar bayağı gözle görülür bir şekilde hız artımı oldu. Aynı şekilde zaten termal macunları da yenilemiştim. Bunun da farklarını çok bariz bir şekilde gördüm oyunlarda, montaj programında olsun. Siz de muhakkak ki laptopunuza belirli bir süre sonra fan temizliği de aynı şekilde buna dahil. Fan temizliği ve termal macun yenilemesini muhakkak ki yapın. SSD'niz yoksa laptopunda çok gördüğünüz gibi basit bir işlem. Yani internetten araştırabilirsiniz kendi modelinize uygun olanı. Çünkü ben şu anda kendi modelime göre yaptım.
Çok da hani zor bir şey değil. Rahatça yapabilirsiniz. Son olarak da bu bilgisayarı en son tamir eden arkadaşa söylüyorum. Ben bu bilgisayarı başka birinden almıştım. Büyük ihtimal benden önce tamir görmüş. İnşallah işi bırakmışsındır arkadaşım. Yani vida yuvalarını nasıl kırdım bilmiyorum. Yani ben şimdi videoda görmüşsünüzdür arkadaşlar. Ya adam CD writer yuvasının vida yuvasını kırmış ya. Böyle bir şey yok. Nasıl başarmış bilmiyorum yani. Ben bu bilgisayarı daha hiç elimden düşürmedim. Yıllardır çantamda gelir, çantamda gider yani. Helal olsun. İnşallah işi bırakmışsındır. Çünkü başka birilerinin de günahına girmemişsindir yani. Ama çok şükür bir şeyler hallettik yani. Vidalanmayan yerlerde bir şeyler uydurdum, hallettim. Şu anda bir sıkıntı yok. Sorunsuz bir şekilde kullanıyorum bilgisayarımı. Arkadaşlar siz de bunları yapmak isterseniz veyahut da soracağınız sorular olursa aşağı yorumlar kısmına da yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadar size cevaplayacağım. Bu videonun da sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Son olarak da size SSD'nin benchmark testini paylaşıyorum.